Bir kitap ki ne dengi, ne benzeri ne eşi.
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Muhterem dekanım, çok kıymetli hocalarım, sevgili öğrenciler, bu mübarek Cuma gününde, günlerin efendisi olan Cuma gününde ve mekanların en hayırlılarından birisi olan bir ilim irfan mektebinde Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, mağfireti, ikramı, ihsanı hepimizin üzerine olsun diyor. Hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. İlahiyatla diyanetin birbirinden ayrılması mümkün değil. Değerli gençler, gençlik bizim için geleceğe bırakacağımız en büyük hazine. Sizler bizim için bir hazinesiniz. Hele İlahiyat Fakültesi öğrencileri. Sizler gelecekte doğru dini bilgiyi topluma ulaştıran hocalarımız olacaksınız. Nerede çalışıyor olursanız olun. İster Diyanet'te çalışın, ister Milli Eğitim'de çalışın, ister akademisyen olun. Doğru dini bilgi sizlerin eliyle topluma ulaşacak. Hurafelerle, aşırılıklarla, aşırı bir takım anlayışlarla toplumun zihni bozuluyor. Onun için biz hep ilmin faydalısını isteriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok manidar iki duası var. Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'an. Allah'ım senden faydalı ilim isteriz. Bir de Allahümme inni e'udu bike min ilmin la yenfa. Allah'ım faydasız ilimden sana sığınırım. Bu iki duayı çok yapıyor Peygamber Efendimiz. Onun için dini mübini İslam'a hizmet etmeyi planlayan, niyetlenen ki siz samimi bir şekilde bu niyetinizle buradasınız. İlahiyat Fakültesindesiniz.
Bu niyetiniz doğrultusunda inşallah daha mezun olmadan, henüz mezun olmadan esasında başlamışsınız. Bu kulübün kurulmuş olması sizin niyetinizin kabul olmuş olması anlamına gelir. O yüzden biz şu ayeti kerimenin muhatabı bir kitle olarak buna çok önem vermemiz gerekiyor. Rabbimiz buyuruyor ki, Estaizu billah. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir ümmet bulunsun. Onlar felaha kavuşanlardır. Ve ulaike humul muflihun. Sonunda bir müjde var. Felah var, kurtuluş var. Dolayısıyla bu kurtuluşu hedeflemiş, hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden gençler olarak kendimizi çok iyi yetiştirmemiz lazım. Bizim ilim geleneğimizde dini ilimler, dünyevi ilimler diye bir ayrım yok. Ne var? İşte müsbet ilimler, manevi ilimler. Müsbet ilimler de yani menfinin zıttı müsbet değil. Tespit edilmiş. Yani pozitif bilimler diyorlar ya şimdi. Pozitif bilimler, fen bilimleri ya da. Bakıyorsunuz geçmişte öyle zirve isimler yetişmiş ki İbn Sina'lar gibi, Farabiler gibi, Akşemseddinler gibi hem fen bilimlerinde zirve hem dini ilimlerde, manevi ilimlerde zirve. Fen bilimlerinde okuyan öğrencilere tavsiyelerimiz oluyor. Siz işte mühendislik okuyorsunuz ama ilahiyat alanından da ders seçin. Tarih alanından, sosyal bilimlerden ders seçin diyoruz. Ama ilahiyat öğrencileri de hiç olmazsa edebiyattan, sosyolojiden, psikolojiden, felsefeden, diğer alanlardan ders seçme imkanı olursa kendisini daha iyi yetiştirmiş olur. Bu medeniyetin çocuklarının elinden kitap ve kalemin düşmemesi lazım. Düşmediği zamanlarda biz bütün cihanı aydınlattık. Kitaptan, kütüphaneden, kalemden uzak olduğumuz zamanlarda da madden ve manen geriledik maalesef. Biz 7. asırdan 17. asra kadar, 18. asra kadar hep ilmin öncüsü olduk. Hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Cumanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.